Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayattaki halimi yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de gerçek hayattaki halimi kombinimde göstermiyorum arkadaşlar. Hadi şimdi yapalım. Şöyle giyiyorum arkadaşlar. Yüzümü zaten istediğim gibi yapacağım. Çünkü yani yüz bulmak arkadaşlar öyle bir şey değil. Şunları zaten geçiyoruz. Saç olarak arkadaşlar benim saçım şu an salık ama en çok at kuyruğu kullanıyorum arkadaşlar. Bakın saçım şu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde saçım var. Şöyle uzunluğu bu kadar gerçekten de. Saçımın rengini boyatacağız. Arkadaşlar saçım şu şekilde. Bu siyah ama bu kahverengi arkadaşlar saçımın rengi. Siyah da değil. Şöyle ben bir tane kombinimi yapacağım arkadaşlar. Kombinim beyaz. Aslında göbek açıklı falan değil. <laughs> Şu an aldığım şeye bakıyorum. Üstünde şöyle aslında çiçekli şeyler vardı. Ama beyaz bir şeydi arkadaşlar. Böyle beyaz bir şey arkadaşlar. Onu takacağım. Gerçek hayatım için. Altıma bir paçalı giyerim ben. Genellikle İspanyol paça çok severim. Ama burada İspanyol paça olarak iki tane var. Şu şekilde ama maalesef şey arkadaşlar. Ama altına etek giyerim demem <laughs> aslında. Şöyle ki altıma ben şu eteği takamak isterdim. Arkadaşlar PKXD'de kombinimi yapamıyorum. Yok çünkü paçalı deyince de şu şekilde çok güzel. Ben bunu takacağım arkadaşlar. Bu bence rengarenk aslında benim paçalarım da ama ne yapalım. Arkadaşlar kulağımda aslında sallanmayan küpe var. Bunu takacağım. Zaten gözükmüyor. Kulaklık takmıyorum şu an. Aslında çoraplıyım arkadaşlar ama ayakkabı deyince benim ayakkabım beyaz. Topuklu ayakkabım da var tabii. Spor ayakkabı yok. <laughs> Arkadaşlar şu paralara geldim. Şöyle rengarenk değil ama yine de yani spor arkadaşlar bu. Spor. Bak bu arkadaşlar. 25 elmas alıyorum. <laughs> Alacağım bu arada. Gözlüğüm var arkadaşlar. Benim pembe bir gözlük. Oo çok havalı. Pembe olduğu için bunu takacağım. Arkadaşlar pembe gözlüklü. Sırtımda da bir şey yok. Bunları satın alıyoruz. Evet arkadaşlar kombinim böyle oldu. Gerçekten kombinim olsaydı bu şekilde olacaktı. Yani benim şeklim arkadaşlar gerçek hayatta böyleyim. Ama yani gözlüğüm tabii ki şeffaf, yani güneş gözlüğü değil arkadaşlar. Böyle bir kombin yaptım. Yani şu an üstümdekiyle aynı değil. Çünkü üstümdekini yapmam imkansızdı arkadaşlar. O yüzden böyle bir kombin yaptım. Herkese bay bay.